Merhaba ballar, nasılsınız? Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videoda sizlere yine çerimi, çöpümü, pisliğimi göstereceğim. Normal bitenler videolarına kıyasla biraz daha kısa olması olası. Zira aslında bu ay ya da bu bitenler videosu için çok fazla bitenlerim yok. Fakat büyük büyük em, ambalajlar olduğu için çok doldu bitenler kutum ve taşıyor, yerlere düşüyor koyduklarım diye sinirleniyorum. O yüzden e, bunları böyle aradan çıkarayım, göstereyim istedim. Hemen başlayacağım. İlki, diğer videolarda istersen bunları gösterme dediğiniz e, ıslak mendil. Bir adet ıslak mendil demişim. Aslında bundan daha çok bitirdik ama sadece bir tanesini gösteriyorum. Çünkü öyle. Bir diğeri ki bunu daha dün koydum buraya. Bu arada benim bitenlerim niye bu kadar pis ya? Bunları bir de yıkayayım mı yani videodan önce? Yok artık. <laughs> Bath and Body Works'ın Sunlight Apple, Sunlight and Apple Trees isimli bu el sabunu. Ee, sıradan bir Bath and Body Works el sabunuydu. Kokusuna bayılmadım. Bu tarz meyveli kokuları yok. Elmalı bilmem neli kokuları Charlie seviyor. Ee, vedalaştı kendisi. Bir daha alır mıyız almaz mıyız bilmiyorum. Bir olayı yoktu yani. El sabunu. Çöp. Bir adet daha Bath and Body Works biteni Twilight Woods isimli bu e, duş jeli. Twilight Woods benim Bath and Body Works'te en sevdiğim kokulardan biri. Sanırım biraz fazla almışım zamanında. Şu anda da böyle iki ya da üç tane yedeğim var aynı kokudan. Keşke o, aynı kokudan iki üç tane olmak yerine e, başka kokulardan olsaymış ama neyse. E, seviyorum. Delirmiyorum. Öyle olmazsa olmaz değil benim için. Biraz sıkıldım galiba ama seviyorum. Özellikle sonbahar ve kış için güzel bir koku olduğunu düşünüyorum. Ee, Bath and Body Works'un duş jellerini severek kullanıyorum. Çok aşırı kaliteli vesaire olduklarını düşünmüyorum ama fena da değiller. Hep indirim zamanı ucuz alıyorum. üç dört dolara alıyorum. Tam fiyatını asla vermedim ve asla vermeyeceğim. Böyle. Bu biten, Bath and Body Works bitenleri yapsaymışım bu videonun adını daha mantıklı olmuş. Zira birçoğu Bath and Body Works. Bir diğeri Buttercream Mint isimli bu mum. Bath and Body Works mumların ne yazık ki dipleri bu şekilde kalıyor. Bu üzücü bir durum tabii. Tamamen bitmiyor. E, bu hatta diğer mumlara kıyasla biraz daha fazla kaldı sanırım dibinde. E, bunların dibini kazıyıp eritme zımbırtıları var. Onların içinde eritip koku sağlayabilirsiniz falan ama hiç uğraşmak istemiyorum açıkçası. Bu mum benim için özel aslında yeri. Bunu bana en sevdiğim arkadaşım Emine vermişti. Türkiye'ye gittiğimde bu onun mumuydu. Biraz yanmıştı. E, bana verdi. E, güzel, kokusu çok güzeldi. Çok severek yaptım. Fakat garip bir şekilde sonradan benim çok içimi baydı. Bana ağır geldi. Hatta Emine de aynı şeyi söylemişti. Ona da ağır geldiğini söylemişti. E, yandığında etrafa güzel koku veren bir mumken sonlara doğru beni biraz e, böyle boğmaya başlamıştı. Normalde ben e, nane kokulu, bu arada buttercream nane, kaymak ve nane demek.
Um, nane kokulu şeyleri çok sevmiyorum ben aslında. Fakat bunun nane kokusu çok güzel. Böyle o e, vanilyası, kaymaksı, kremsi kokuyla beraber birleşince güzel, hoş bir koku olmuştu. Ama dediğim gibi garip bir şekilde böyle iç bayıyor. Şu an açtığımda koklarken bile içim bayıldı. Böyle. Hadi Bath and Body Works'tan devam edeyim. Önce onları bitireyim. El sabunu gene. <laughs> Warm Vanilla Sugar el sabunu. Gene bu da Twilight Woods gibi benim en sevdiğim Bath and Body Works, Body, Twilight Woods gibi bu da benim en sevdiğim Bath and Body Works kokularından bir tanesi. Ee, muhtemelen el sabunu versiyonunu da almaya devam edeceğiz. Çok hafif buluyorum bunun kokusunu ben. Ee, duş jeli versiyonunu da seviyorum ama sanırım kokunun en sevdiğim ürünü üçlü vücut kremi. Triple Moisture Cream dedikleri o krem. Ee, çok böyle hafif, hoş, tatlı bir kokusu olduğunu düşünüyorum. Severek kullanıyorum. O zaman çöpe. Yememiş içmemiş çılgınlar gibi el yıkamışız sanırım. Bir adet el sabunu daha. E, ne? Sea Island Cotton isimli bu el sabununu da bitirmişiz. Bu bence el sabunu olmak için yaratılmış. Ben bunun daha önce duş jeli versiyonunu da kullanmıştım ve seviyordum. Tertemiz bir koku, böyle çarşaf nevresim kokusu gibi geliyor bana, yeni yıkanmış. E, güzel, tekrar almaya devam edebiliriz muhtemelen. Daha sonra Bath and Body Works'lerim bu kadarmış. Bir adet şampuan bitirmişim. Moroccan Argan Krem şampuan. Ay bunun içinde birazcık kalmış mı? Çok üzülürüm israf etmişsem. Ay evet. Yani içine su konulup köpürtülüp kullanılabilirmiş ki öyle yaptım sanmıştım. Neyse. Kapatamadım. Organics'in e, Organics markasına ait bu. Organics'in en sevdiğim serisi. Bu seri kesinlikle, hatta diğer serilerine artık bakmıyorum bile. Direkt bu seriyi alıyorum. Türkiye'deki fiyatlarına kıyasla burada tabii ki daha ucuz. yedi dolar civarı, altı dolar aldığınız yere göre değilse de Türkiye'de sanırım otuz kırk lira tanesi. O anlamda düşündüğünüzde daha ucuz, evet. Ama e, ben gene de bunları biraz pahalı buluyorum. Şampuanı çok önemli değil. Yani üç yüz, hemen hemen dört yüz mililitrelik bir şampuana yedi dolar vermek belki çok değil ama ben saç kremini deli gibi çabuk bitiriyorum. O yüzden de böyle sürekli onlara yedi dolar yedi dolar verip böyle ayda bir yenilemekten çok hoşlanmıyorum. Ama çok seviyorum. Ee, şampuanı dahil benim saçımı yumuşacık yapıyor kremsizken, ki krem muhakkak kullanıyorum üstüne ama şampuanın bile inanılmaz saç yumuşattığı bir şampuan bence bu. Ee, Türkiye'de bu serisi varsa bakmanızı tavsiye ediyorum. Ben çok severek kullanıyorum. Birazcık daha ucuz olsaymış bomba olurmuş ama kokusu çok güzel. Biraz böyle erkek parfümlerini andırıyor bana. Saçlarım yumuşacık oluyor bunun, yani buna dair söyleyebileceğim şey bu. Ee, saçım biraz daha çabuk yağlanıyor mu bunu kullanınca? Belki. Çünkü çok içinde nemlendiriciler olan bir şampuan. O yüzden yağlı saçlıysanız ne kadar size uygun olur bilmiyorum ama saçınızda kuruluk problemi yaşıyorsanız, özellikle uç kısımlarında açmakta zorlanıyorsanız bunun şampuanı da kremi de harika, almaya devam edeceğim.
Pamuk bitirmişim. Çok eğlenceli. Islak cep mendili bitirmişim. Bir adet e, deodorant bitirdim. Dove'un Go Sleeveless isimli deodorantı. Bu çok güzeldi. Çok severek kullandım. E, aslında ben bu tarz, ne diyor bunlara, böyle mum deodorant diyorduk biz eskiden bunlara. Şu an bilmiyorum. Bu yapıdakileri çok sevmiyorum. Daha çok rolonları tercih ediyorum ya da spreyleri. Ee, ama bunun kokusu, yani buna dair en güzel şey kokusuydu. Terlemeye ya da ter kokusuna çok uzun vadede çözüm müydü bilmiyorum. Ben çok ter koktuğumu düşünmüyorum. Tabii ki her insan gibi terliyorum ve tabii ki kokuyorum ama böyle çok ciddi, bariz, çok ciddi em, sert yapılı ya da nasıl söylesem çok güçlü yapılı ürünler kullanmama ihtiyacım olacak kadar çok ter kokusu sorunum yok. O yüzden herhangi bir deodorant benim işimi görüyor. Bugüne kadar ya bunu kullandım, bu kötü bir deodorantı dediğim deodorant hiç olmadı. O yüzden e, herhangi bir deodorant dediğim gibi işimi görüyor. Bu da o anlamda iş gördü. Kokusu güzeldi, severek kullandım. Gene bir deodorant. <laughs> Nivea'nın e, Fresh Natural isimli bu sprey deodorantı. Ben bunu Türkiye'deyken kullanıyordum. E, yani seviyorum bunu ama çok olmazsa olmaz olduğunu düşünmüyorum. E, kullanımının kolay oluşunu seviyorum. Kokusuna aşık olmasam da kötü koktuğunu düşünmüyorum tabii ki. E, sprey deodorantları seviyorum. Bu tarz sprey deodorantların normal böyle büyük şişede olanlar var ya, onlardan daha çok seviyorum. Onlardan daha kullanışlı buluyorum. Ee, tekrar alır mıyım Türkiye'ye gittiğimde? Hmm, bu arada alüminyumsuz bu. Hamile olduğum dönem kullanıyordum bunu. Ee, daha doğal bir şey kullanmak adına. Ne bileyim. Öyle. Ne diyeyim bilemedim. Daha sonra üç tane Lush tester'ım var. Bunlardan bir tanesi Rose Argan Body Conditioner. Bu bir vücut nemlendiricisi. Sanki saç kremini sürermiş gibi sürüyorsunuz vücudunuza ve duruluyorsunuz duş esnasındayken. Fakat duru, ben durulamıyorum. Aslında durulamak gerekiyor. Daha doğrusu şöyle. Bazen duruluyorum, bazen durulamıyorum. Ee, inanılmaz güzel kokuyor. Dünyanın en güzel, en muhteşem gül kokularından bir tanesine sahip. Bunun deneme boyunu vermişti bana Lush. İyi ki de vermiş çünkü ben gittim bunun bir büyük boyunu aldım. Çok pahalı. Pahalı olması tek dezavantajı. Ee, ama yılbaşı için çıkardıkları bir sette uygun fiyatlı bulunca yapıştım ve e, kullanıyorum aşkla. Nemlendirme özelliği ne kadar bilmiyorum. Yani benim bunu kullanmamın en büyük sebebi kokusu açıkçası. Sadece kokusu için bu kadar para verilir mi bilmiyorum. Çünkü tam boyu otuz sekiz otuz dokuz dolar civarı. Çok pahalı bence. Benim standartlarıma göre. Ama kokusu çok güzel. Bunu sürdüğüm zaman, özellikle durulamadığım zaman, durulamadığım zaman da şu şekilde kullanıyorum. Banyo yaptıktan sonra nemli kalmışken cildim Tam duştan çıkarken sürüyorum, bırakıyorum. Ee, dediğim gibi yani Lush e, durulamayı tavsiye ediyor ama ben durulamadığımda da bir kötülüğünü görmedim. Ee, durulamadığım zaman buram buram kokuyorum ve e, parfüm sürmeme gerek kalmıyor. Muhteşem kokuyor. Buraya. Daha sonra Blousy Shampoo demiş. Şimdi bana kızacaksınız. Aa, bu tamam şey. Bir dakika. Çünkü ben e, iki tane şampuanı kullanıp beğenmemiştim Lush'ın ve sanırım bu o. Bir tanesi vardı Hindistan cevizi olan, çok çok kötüydü bence. Ee, yani tam boyun, tam boyun derken deneme boyunu bir kere deneyip atmıştım. Ee, bu da sanırım şey, daha böyle macun gibi olan bir şampuanı vardı. Kıvamı macun gibi olan sanırım buydu ve sevmedim diye hatırlıyorum. Şu an tam hatırlayamıyorum. Sevmediğimi hatırlıyorum ama niye sevmediğimi hatırlamıyorum. Harika anlattım. Ama sevmemiştim bunu. Üzgünüm. <laughs> Keşke hatırlasam, güzel bir yorum olmadı ama. Ne diyeyim, yalan mı söyleyeyim? Severek aşkla kullandığım bir Lush şampuan ise Big Shampoo, büyük şampuan. Lush'ın hastasıyım bunun. Bu, Allah'ım, bu kokusu da çok güzel. Ee, deniz tuzu var galiba içinde. Tamamen çok yağlı saçlar için, onları temizlemek için arındırıcı harika bir şampuan, hacim veren bir şampuan. Tam boyunu almak bile düşündüm bir yer ki bence biraz pahalı. Tek dezavantajı bunun boyalı saçlar için çok uygun olmadığını söylediler bana Lush'ta. Yani mesela şimdi ben saç beyazladığı için saçlarım sık sık boyamak durumundayım. O yüzden hani böyle bazen bu, mesela şu an benim artık boyam yavaştan eski, eskimeye başladı. Görüyorsunuz iplerimi ki benim biliyorsunuz dipler şuraya gelene kadar boyamıyorum. Mesela şu süreçte kullanabilirim bence. Ama ilk boyadığım zaman o ilk taze oldu böyle iki üç hafta kullanamam. O yüzden gidip alayım bir tam boyunu bilmiyorum. Bu benim Lush'tan kullandığım ikinci big şampuan bu arada, tester'ı. Aşığım, inanılmaz güzel bir şampuan bence. Saçlarımı tertemiz yapıyor. Çok güzel kokuyor. Ee, sırf bu sebepten gidip almalı mıyım bilmiyorum. Ne dersiniz? <clears throat> Daha sonra iki tane bu ha. Ay bu bunlar erkek parfümleri. Bunlar Charlie'nin. Bir tane daha bir şey varmış benim. Retreat Conditioner saç e, kremi Lush'tan. Ben bunu da çok beğenmedim. Çok bir şey yaptığını düşünmüyorum açıkçası. Bunun da kokusu güzel. Fakat e, Lush'ın bu tarz saç ürünleri hit miss diyorlar ya, ya iyi oluyor ya kötü oluyor. Mesela American Cream var Lush'ın saç kremi. Kokusuna hastayım fakat saçıma hiçbir şey yaptığını düşünmüyorum. Benim saçım gerçekten zor açılan bir saç. Yani evet biliyorum banyo esnasında o yumuşaklık her şey demek değil. Ama çok alışmışım, o yumuşaklığı muhakkak arıyorum. Ee, ve ne yazık ki Lush'ın saç kremleri benim o istediğim yumuşaklığı bana veremiyor. O yüzden Retreat e, saç kremine hayır demek zorunda kalacağım. Acaba ben bu küçük patları atmayıp bir dahaki gittiğimde Lush'a geri mi versem? Kullanırlar mı tekrar?
Bir makyaj, daha doğrusu üç makyaj malzemesi bitirmişim. Bunlardan bir tanesi Anastasia Beverly Hills'ın Brow Wiz isimli ürünü. Severek kullandım. Sephora'nın setinden çıkmıştı. Tam boyu yirmi iki dolar sanırım. Tam boyunun bu fiyatı hak ettiğini düşünmüyorum ben. Ee, güzel bir ürün, kullanımı çok kolay, doğal duruyor. Çok severek kullanıyorum ayrı ama içindeki ürün inanılmaz az ve çok çabuk bitiyor. Çok yumuşak, kremsi, çok çabuk bitiyor. Yani bunun dışında hiçbir kaş ürünü kullanmasam herhalde bir ayda biter bu. Ben ayda bir birkaç ürüne yirmi iki dolar verecek kadar zengin değilim. Eğer bir gün olursam o zaman kullanmaya devam edebilirim ama şimdilik kendisiyle yollarımızı ayıracağız. Acaba diyorum atsam, atmasam da şu arkasını, spooliesini kaşlarımı taramak için kullansam mı? Evet, olabilir. Bunu şimdi kenara ayırayım. İki tane e, rimel bitirmişim. Bunlardan bir tanesi Guerlain'ın e, So Well, So Well, Volume, Volume Maxi Lash isimli rimeli. Bundan birkaç tester daha bitirmiştim. Daha önce çok severek kullandım. Her kullandığımda kirpiklerime iltifat ediyordunuz sizler. Ve ben de çok severek kullanıyordum. Çok güzel dolgunluk veren bir rimel. Guerlain markasının eğer bir rimele dünya kadar para veririm diyorsanız bir bakmanızı tavsiye ediyorum. Bir başka rimel Hourglass'ın Film Noir isimli bu rimeli. Garip bir şekilde bunu da her sürdüğümde e, benim rimelimin markasını soruyordunuz bana. İlk sürmeye başladığımda çok sevmemiştim bunu. Ee, biraz böyle fersiz gibi gelmişti ama diğer bütün rimeller gibi bu da kurudukça güzelleşti. Sonlara doğru severek kullanır oldum. Gidip tam boyunu almazdım. Zira Hourglass çok pahalı bir marka. Ama e, testerını severek kullandım. Sağ olsunlar. Ve bu kadar. İki tane parfüm testi var ama onlar Charlie'nin. Olur da bir gün eğer Charlie'li video belki şaşar beşer yaparsak bitenler videosu, o size bahsedecek bunlar hakkında neler düşündüğüne dair. <clears throat> Yoruldum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. on dört dakika yani az da olmamış. Ben bayağı bir konuşmuşum. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşene kadar hoşçakalın. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı, üye değilseniz kanalıma üye olmayı, diğer videolarımı takip etmeyi, sosyal medya hesaplarıma bakmayı, bana yorumlar bırakmayı <laughs> unutmayın. Daha ne yapayım? Bir de böbreğinizi verin. <laughs> Sizi seviyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Hoşçakalın.